Fakat Türkiye'de maalesef planlamayla ilgili sıkıntılar olduğu için yani hemen hemen yüzde seksen takımlarda transferler, siz de biliyorsunuz, çok iyi biliyorsunuz bu konuyu. Sonradan geldiği için bazı sıkıntılar doğurabiliyor tabii ki. Şimdi siz hazırlıyorsunuz takımı ama en önemli mevkilerde yapmak istediğiniz transferler gelmiyor. Siz devam ediyorsunuz, lige başlıyorsunuz. dört hafta, özellikle bizim gibi tabii teknik adamların zorlukları, işte dört hafta içerisinde e, istediğiniz skorları almadığınız takdirde e, bütün e, sıkıntılar size doğru geliyor. O yüzden Türkiye'de görünen, ben iki tane takımda bunu yaptım. Bir tanesi işte e, Yeni Malatyaspor'da biz gerçekten az bir bütçeyle e, verim aldık ve direkt lige çıktık.
Evet.
E, şimdi e, sezon içerisinde geldiğiniz takdirde, sezonun ortasında mı geldiniz yoksa sonlara doğru son on müsabakaya geldiniz, maçları kazanmak durumundasınız. Şimdi oraya geldiğinizde siz şimdi e, özellikle fizik kondisyon bölümünde çok fazla yüklenemiyorsunuz futbolculara. Yapabileceğiniz en önemli şey burada, en önemli sağlayacağınız olay iletişimdir. Şimdi geleceksiniz, oradaki takım içerisindeki dip yapmış, özellikle mental anlamında dip yapmış takımı çıkarmak zorundasınız. Eğer iletişimi sağlayamazsanız sıkıntı yaşarsınız. Ne yapabilirsiniz? Kısa olarak şunu anlatırım. Örnek vereyim. Ben Malatya'dan örnek veriyorum. Şimdi biz geldiğimizde geçen sene takımı ligde tuttuk. Hı hı. Şimdi dip yapmış bir takım vardı. Hamza Hoca'dan sonra geldik. O da elinden gelen mücadeleyi verdi ama bazen olmuyor işte. Biz geldik. Ee, zorluklar içerisinde şöyle bir durum söz konusu. Olayı nasıl kısaltabiliyorsunuz? Önemli faktörler, oyuncular varsa sizde Adem Büyük alırsınız. Karşısına onu, e, onun önem, ne kadar önemli olduğunu, ne kadar önem arz ettiğini, sadece takım kaptanı olarak değil de oyuncu olarak neler yapabileceğini, bunları konuşursunuz. Diğer oyuncularınız da aynı şekilde uyum içerisinde, kulüp içerisindeki konuşmalar da aynı şekilde bunları yapabileceğiniz idmanlarla da alakalı. Çünkü pandemi döneminde çarşamba, pazar, çarşamba oynadınız. Arada işte altı sekiz tane oyuncunuz Covid'li, on tane oyuncunuz Covid'li olabiliyor. Fakat yine e, e, eğer bu takım içerisinde o takım ruhu sağlayabilirseniz ve aynı zamanda taktik anlamında doğru taktiği seçip de bunlara inanarak gittiğiniz takdirde ligde kalırsınız yani. Bizim kaldığımız gibi ki biz <laughs> kırk beş puanla son maça da kaldık yani. Galatasaray hatırlıyorsanız bir tarafta Beşiktaş, bir tane de bir tarafta da Galatasaray vardı. Son müsabakamızda eğer Galatasaray iki gol bize fazla atmış olsaydı şampiyon olacaktı. Evet. Öbür tarafta Beşiktaş, herkes bunu unuttu. Evet. Biz rahatladık, bir de öyle bir duruma geldik. O mücadelemizde alnımızın akıyla vererek onu da yaptık. Yani bu tür mücadeleleri e, veriyoruz. Yani onu söyleyebilirim.
Evet.
Tabii kulüplerde e, görev süreleri, bunlardan da bahsedeceğiz. Diğer tarafta şöyle bir durum da var. E, çok açık yüreklilikle soruyorum aslında bunu.
Tabii tabii.
Sezon başında takım almak her teknik direktörün istediği bir durumdur.
Evet.
Devre arasında almakla son on haftada takıma gelmek arasında çok büyük farklılıklar vardır. E, ve bu sizin tüm sisteminizi, çalışmanızı etkileyen bir durum. Günün sonunda ama kulüp başarısız olduğunda ya da istediğiniz sonuçlar gelmediğinde teknik direktör başarısızlığı olarak adlandırılıyor.
Tabii.
Bu size bir küslük getiriyor mu? Çünkü çok önemli bir konu. Hiçbir zaman teknik direktör dışında konular konuşulmuyor. Başarı olduğu zaman siz de işin içerisine dahil ediliyorsunuz taraftar gözünde.
Çok güzel.
Ama başarısızlık olduğu zaman hemen teknik direktör
<laughs>
Evet.
değiştirilsin.
Sevgili Erdem, şöyle söyleyeyim, e, küslük olursa o zaman bu işi yapmayacak, yapmayacaksınız yani. Siz bunu bilerek yapıyorsunuz. Bu futbol iklimimizdeki zorluklar burada bu. Ben şimdi mesela e, bunlar çok değerli işler. Ben e, Sayın Klaus Vogt, VfB Stuttgart'ın başkanından bu sene davetiye aldık. İşte hı hı. Dortmund Stuttgart müsabakasına gittiğimizde sportif direktörüyle görüştüm. E, Sven Mislintat diye. Şimdi işte Türkiye'de onlar da transfer, işte Ozan Kabak'tan mesela çok memnunlardı. İyi transferler yapıldı. Türkiye ile hani bu e, bilgi alışverişini yapmak istiyorlardı. Onlar orada çok titizler bu konuda. Şimdi ben sportif direktörüyle konuştuğumda Sven Mislintat'la nasıl diyor futbol iklimi orada? Bir teknik adam <laughs> olarak. Ben de diyorum ki şimdi diyorum Türkiye'de diyorum üç müsabaka kaybettiğiniz takdirde tabii biraz da sizin şeyinize bağlı, durumunuza bağlı.
Evet.
üç müsabakadan sonra dördüncü müsabakan senin final maçındır diyorum yani. <laughs> Onu kaybedemezsin Türkiye'de. Ya olabilir mi böyle? Çünkü kendi teknik adamı dokuz tane mağlubiyet üst üste alabiliyor, on tane alabiliyor. Orada yine devam ediliyor. Yine farklı parametreler olduğu için buradaki iklim içerisinde bu zorlukları e, <laughs> germek zorundasınız yani, onu söyleyelim.
İstikrar da yakalanmıyor o zaman hocam işte. En büyük problem aslında Türk futbolunda istikrar.
Kesinlikle.
Yani büyük takımlar da bunu mesela yapıyor. Yılda iki kere teknik direktör değiştiren oluyor. Bir çok büyük beklentilerle teknik direktör geliyor. İşte sosyal medyanın, taraftarın, camianın baskısı yüzünden başkan e, o yüke fazla, o baskıya dayanamıyor. Teknik direktörle yolunu ayırıyor ama daha yolunu ayırırken planlama yapmadan panik butonuna basıyor, teknik direktörü gönderiyor.
Tabii.
Eyvah ne yaptık, şimdi ne yapacağız? Teknik direktör bulun bana. İşte oradan sezonu kaçırıyorsun.
Çok doğru ve şöyle bir şey söyleyelim. Yani istatistiğe baktığınız zaman e, özellikle şunu belirtmek istiyorum. Geçen seneki hamlesi Giresunspor'u, burada yönetimini tebrik ediyorum.
Evet.
Hakan Keleş Hoca'yı da tebrik ediyorum.
Evet. Evet.
Şöyle bir durum söz konusu. Bizi gönderdiklerinde, yani biz Malatya'dan ayrıldığımızda ki çok güzel <laughs> şeyler yaşadık orada. E, onlar arkamızdaydı yani. Başakşehir artı bir de Giresunspor'da yani. Şimdi Giresunspor ligde kaldı çok rahat bir şekilde. Başakşehir zaten e, potansiyeli belliydi. E, onların oraya gelebileceğini tabii burada Emre Hoca da çok iyi işler yaptı ama potansiyel de belliydi.
Evet.
Bir tek Giresunspor e, hocasını değiştirmedi.
Evet. Israrlı.
Kümede kaldılar. Şimdi baktığınız zaman Göztepe çok önemli bir camia.
E, baktığınız zaman Rizespor'un kadrosu da çok iyiydi bana e, göre yani.
Evet. Tabii. Maliyetli bir kadrosu var.
E, maliyetli bir kadrosu var. O, ona rağmen tabii bu, bu da ortada, bu da önemli bir örnek diye düşünüyorum.
Hocam şunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi bir teknik direktör takıma geldiği zaman Fenerbahçe'de bahsediyoruz. Jesus geldi, işte Jesus transferleri deniyor.
Evet.
Siz de gittiğiniz takımlarda yaptığınız transfer çalışmalarında kulüplere önemli isimler de kazandırıyorsunuz.
Evet.
Oyuncu gözünden de değerlendirmek lazım. Siz tam bir takım kuruyorsunuz. Oyuncu tam kimliğini buluyor. altı hafta sonra sekiz hafta sonra teknik direktör değişiyor. O oyuncu on birdeki ya da kadrodaki yerini kaybediyor. Daha sonra başka bir kulübe geçiyorsunuz. Orada oyuncularla yeni bir düzen kurmaya çalışıyorsunuz. Orada da işler farklı noktada ilerliyor. Aslında oyuncuların geleceği açısından da çok büyük bir önem arz ediyor teknik direktörün kulübün başında kalma süresi.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir şey var. Ee, mesela her zaman kulübünü de düşünerek, siz şimdi bir yerde çalıştığınız zaman ben on iki tane futbolcu bu ülkeye sevinerek kazandırdığımı düşünüyorum. Bir tanesi başlayalım, Bursaspor'a geri dönelim şimdi. Ozan Tufan'a başladı, başladığımızda Ozan Tufan, Harun Tekin çok önemli oyuncular.
Evet.
Sonradan gittiğimizde işte İrfan Can Kahveciler, Ahmet Oğuzlar, Uğur Çiftçiler, onlar Hacettepe'deydi. Allah rahmet eylesin. Sayın Başkan <laughs> İlhan Cavcav o zaman Hacettepe'deydi bu e, e, arkadaşlarımız. Lige geldiklerinde ben diyordum ki başkanım diyorum bunlar gerçekten çok önemli oyuncular. Biz, bize şunları, şunu üretkenliği öğrettiler bize. Eğitimden bahsettiğimiz zaman Alman milli takım altyapılarında burada çok fazla bir şey ifade etmiyor ama benim için çok büyük ki futbol içerisinde olan insanlar da bunu bilir. sekiz yıl Alman milli takım altyapılarında çalıştım. Orada bize verilen eğitimde üretkenlik adına e, o genç arkadaşlarımızı adapte etmek, kazandırabilmek yani. O çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kaldı, kaldı ki gittiğimiz kulüplerde her zaman biz gittikten sonra e, arkamızda bırak, bıraktığımız olay da çok önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi siz kulübü de düşünmek zorundasınız. Ne olursa olsun. Yani sonuçta siz imza atıyorsunuz. Ben oraya gittiğim zaman İrfan Buz burada çalıştı. Bunları mücadele etti. Yani düşünceler farklı olabilir fakat e, geride bıraktığı izlenim, geride bıraktığı takım, aynı zamanda çalıştığı takım çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunların, bu faktörlerin. Şimdi Fenerbahçe'ye geldiğiniz zaman çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Şimdi e, özellikle gençlerle alakalı, çünkü e, bizim futbol konjonktürüne baktığınızda işte finansal anlamda sıkıntılarımız var. Yani burada e, yetişen oyuncularımız da çok az. Yani az oynatıyoruz hı hı. oyuncuları. E şimdi bu sene baktığınızda Jesus gibi bir teknik adamla siz eğer bir yıllığına anlaştıysanız tamamen siz farklı bir yere odaklanıyorsunuz. Evet. Sonuca odaklanıyorsunuz.
Tabii.
Burada gençlerin çok fazla, özellikle Arda inşallah e, süre alır çünkü çok önemli bir oyuncu. Ben çok fazla gençlerin bu sene Fenerbahçe'de yer alıcı şeyde alacağını düşünmüyorum. Tamamen sonuç odaklı, tamamen o transferlerle ilgili yolu da kısaltmak için haklı olarak hoca da kendi bildiği oyuncuları da hemen adapte etmek ister, sistemi oturtmak ister ve son olarak da özellikle önümüzdeki yıl için şampiyonluk açısından şimdi katılacaklar ya, şöyle söyleyeyim. İstatistiklere bakıyoruz, sizler de biliyorsunuz hep yüzde seksen ilk on bir kadrosu belli olan ve istikrarlı bir şekilde şampiyon oluyor. Fenerbahçe'nin bu sene bana göre en önemli e, faktörü burada çok erken bir şekilde ilk on birini bulması gerekiyor. En avantajlı bana göre yine bu sene Trabzonspor bu konuda. Ee, yine transferlerini e, çabuk bir şekilde yapıyorlar. Doğru da transferler yap, yapıyorlar. İşte Eren Elmalı mesela sol bek olarak, e, Larsen, e, gerçekten Eren çok önemli bir, e, Larsen de aynı şekilde.
Larsen sağ.
Yani çok erken bitirerek e, transferlerini e, bu yola planlamasıyla birlikte bir adım önde gidiyorsunuz. Fenerbahçe'nin riski burada. A, yolu kısaltması lazım ve ilk on birini çok çabuk bir şekilde bulması gerekiyor. Geçen seneye dönelim. Hep sıkıntılar. Orta sahada bir sürü. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
Ee, orta sahada bir sürü değişmeler oluyordu. İşte çok önemli transferler yapıldı. Mesut'la birlikte orta saha devamlı değiş, değişkenlik olduktan sonra tabii dip yapmış bir vaziyette. Ondan sonra bir çıkış yakalamış bir Fenerbahçe. Şimdi yeni hoca, fakat hocanın yani normal Jesus'un öyle bir ismi getirdiğiniz zaman bir senelik bir mukavele çok farklı bir şeydir yani. O demek ki tamamen sonuç odaklı gidiliyor burada. Hı hı. O yüzden bana göre en kısa zamanda ilk on birini bulacak. Yüzde hiçbir lüksü olmayan transferlerde yanlış yapma lüksü olmayan bir Fenerbahçe olması gerekiyor ki hedeflerine ulaşsın.
Evet. Hocam peki hep merak ederim. Bizim işte yurt dışına giden Türk futbolcular hep gittiklerinde şunu söylüyorlar. Ee, ki Alman futbolunu yakından tanıdığınız için Alman futbolundan örnek vereyim.
Evet.
Hami Mandıralı Trabzonspor'dan Schalke'ye gittiğinde ben e, idmanın ne olduğunu burada anladım.
Tabii.
Huub Stevens'la e, diye bir demeci vardı.
Doğru. Doğru.
Yani biz hiç idman yapmamışız. Çok hafif idmanlar yapıyormuşuz ki. Ondan sonra giden futbolcular da bunu e, benzeri açıklamalar yaptılar. Biz niye e, tempolu mu ya da oradaki idmanın farkı ne? Biz bizim futbolcularımız çok mu tembel, az mı idman yapıyorlar? Bu aradaki makas bu yüzden mi açık? Gerçekten onu çok merak ediyorum.
Evet. Ee, aslında çok güzel bir soru ve doğru bir e, bakış açısı. Hakikaten öyle. En son örneği Ozan Tufan'ı diyebiliriz. Yani gittiği zaman çok İngiltere'ye gidiyor.
Evet.
Zorluklar içerisinde işte geri döndüğünde adapte olamadı diye. Evet. E, hakikaten biz de zorlanıyoruz. Zeki abi şöyle zorlanıyoruz. Biz antrenmanlarımızı yaptığımızı belirli kotaları doldurmak istiyorsunuz. E, koşu mesafelerini kıyaslay- kıyaslayabiliyorsunuz. Şimdi burada profesyonel anlamında, profesyonel anlamında E, bireysel anlamında herkes burada çok daha profesyonel ve çok daha iyi çalışması gerekiyor. Geçen şöyle bir soru soruldu bana. Arda Güler'le ilgili. Şimdi Arda Güler kendini nasıl geliştirebilir?
Evet.
Şimdi örnek vereceğim ben şimdi. Normalde şu kültür yüzde yüz olması gerekiyor ki bu artık gelişiyor ülkemizde fakat daha eksikleri çok fazla.
Evet.
İdmana çıkmadan evvel cime girdiğinizde protection diye kendinizi bir kere koruyabilmek için kuvvetli olmanız gerekiyor. Kasık bölgesi, sırt bölgesi, karın bölgesini siz idmandan evvel bir yarım saat kırk beş dakika e, o idmanları yapmanız gerekiyor. Bireysel olarak şimdi sizin çok farklı durumunuz olabilir futbolcu olarak. Şimdi sizin eksiğiniz farklı yerde olabilir, hı hı. Fazlanız farklı yerde olabilir. Ona göre çalışmanız gerekiyor. Aslında her şey var. Sahalarımız var, teknik adamlarımız var ve e, bu, bu konuda tabii bizler de gelişmemiz gerekiyor. Ama pro, futbolcular da kendisini, şimdi yabancı futbolcu geliyor, görüyor. Adam sabahtan giriyor cime, aa, bizim gençler tabii onlara katılıyor. Gör, yani bunları yeni yeni öğreniyorlar.
Hı hı.
Ki mesela bizim ülkemizde birkaç tane örnek vereyim o yaşta.
Burada bir virgül koyalım hocam. Örnekleri reklam dönüşünde alalım sizden.
Tamam, tamam.
Reklama gitmemiz lazım.
<laughs> Daha çok mu?
Aspor ekranından ayrılmayın.